Manyak gibi şuna bak.
Abi bu şey değil mi ya?
Ne?
Bu pudra şekerine gelip selamun aleyküm diyen.
Ha, haberleri çıkan? <laughs> Oğlum bu şey işte haberleri çıkan işte ünlü ya.
Ha?
Yok yok Uvu'ya gelip mal satan bu.
Aldık direkt.
Abi onu biz konuştuk hallettik.
Ah be Alex.
Abi bugün bir hikayesi daha var bunun.
Hallettiniz mi? Nasıl hallettiniz oğlum?
Bugün bir hikayesi daha var, bilmiyorsunuz mu?
Ne? Söyle bakayım.
Abi geldi, biz pudra şekerlerini şey yaparken
Biliyorum biliyorum, duydum duydum, biliyorum biliyorum. Biliyorum biliyorum.
niye geldin diyorum. Diyor ki selam vermeye geldim.
Sağdan gir.
Bekle.
Öyle mi oldu abi, ben hatırlamıyorum orayı var ya.
<laughs> Hatırlamazsın sen, unutturdum ben sana.
<laughs> Oğlum sen ne zamandır hastaneden çıkmıyorsun lan?
Abi az önce çıktım oradan da siz aldınız, yine gideceğiz herhalde amına koyayım.
O değil de sen nasıl bize denk geldin ya?
Yine gideceğiz herhalde hastaneye amına koyayım ya.
Aç kapıyı.
Vallahi market soyacağım abi bak. Saat var mı saat?
Heh.
23.45'te ya arkadaşlar bekliyor. Vallahi dövmeyin artık.
He. Yok lan dövmeyeceğiz.
Hadi be.
Gelsin ya.
Şey silah bana versene, benim silahı bıraktım.
Abi vallahi silah çekmeyin artık.
Tamam oğlum ben
Tipi de çok tatlı ya.
Götümü sikin ama
Gel
boşuna çektim oğlum.
vurmayın, hastaneye gitmeyeyim ya.
biraz gel. Gel Fırat gel.
Ha bu öyleli.
Göktü. Dedim ki hastaneden
Ha.
Adamı ellemeyin bir sakin ol.
el kaldırdı. Tam otostop çekiyor.
Bıraktım.
Dedim ki ben bunu alayım. Yardımcı olayım. <laughs> Meğersem de siz arıyormuşsunuz bunu.
Ha.
Evet evet.
Oğlum oğlum dur dur.
Şey
Bekle.
Evet ama onlar
e,
Sakin olun bir.
hallettiler galiba onu.
bir şey diyeceğim. Biz bugün arkadaşı <laughs> birazcık hırpaladık ya zaten.
Abi o pussycat yazan siz misiniz sırtıma?
<laughs> Hani ha evet biz yazdık onu.
Vallahi. Abi girmiyorum mekana falan daha.
Ha,
Vallahi bak bunlar getirdi zorla beni, benim alakam yok.
yani.
Şimdi Alex bak. Sana şunu söyleyeyim bak.
Dinliyorum abi.
Git Southside'e sat, LSPD'ye sat, doktora sat, bilmem neye sat. Ama gelip de kafelere uyuşturucu satma.
Aynen aynen.
Yok abi satmıyorum satmıyorum.
Kafeler olmaz.
Vallahi satmadım daha bugün bak cebimde bile mal yok, hastaneden çıkamadım
Ya daha olamaz <laughs>
Bak git
bugün.
zaten.
bak git mekaniklere sat, silahçılara sat ama kafeye uğrama sadece.
Bir dakika, bir
Tamam abi.
Bizim senden isteğimiz o.
dakika, bir dakika. Fırat'cığım burada bir istisna var. Bizim mekaniğe de gelmesin, çıkarır sıkarım ben. Sevmediğim şeyler bunlar.
Ha, bir de bu yakındaki Haldun mekaniğe de uğrama.
Hangi mekanikti abi sizin ora?
Haldun Mekanik. Şu ilerideki, az ilerideki.
Tamam oraya hiç gelmedim. Yok yok gelmem oraya. O uzun mazot yakıyor biliyor musun abi?
Mazot mu?
Gelme zaten.
Ha sen şeyle GTA'da gezeceksin bir de değil mi?
Ne GTR abi bak telefon ver valeden çağırayım. Paslı bir tane motorum var, başka arabam yok.
Çaldın mı GTR'ı?
Senin yanında bir zargana vardı, o nerede?
Zargana arayayım mı?
<laughs>
Arasana gelsin, onu biz yakalamadık galiba.
Şey hacı hacı.
Arasana, buraya çağır.
Burada dur. Kaldır elini, telefon vereyim. Ara bak.
Kaldırdım abi.
Sakın bir şey ötme ha. Çağır gelsin.
Telefonuna bakın bana.
Abi ne öteceğim ki zaten hastaneden çıkamıyoruz. Yine oraya gideceğiz yani sonumuz oraya.
<laughs> Yok oğlum biz eğleniyoruz seninle şu an, sıkıntı yok.
Dur arayayım abi de numarası var mı ki o salan?
Yapmayız. Hadi bakayım vardır.
Arıyorum abi hacı bak. Bak ekrana şöyle de sıkıntı olmasın.
Tamam çağır. Numarası. Tamam.
Ne haber lan yarram? O sana konum atıyorum, seri gel, parti var orada.
Kız vardı, kız vardı.
Kız var kız. Kanka şey şu liman var ya liman. Limanın orada iskelede bir tane mekanik var. Aa, eski tır. Ne sövüyorsun anam orospu çocuğu. Hadi hadi konum atıyorum, parti var, kızlar var, ot var, apar, hadi seri gel. Geliyor abi, atıyorum enayi.
Tamam at.
Bu kim?
Bizim o da.
Devran devran.
Ya sıkıntı yok ya.
Şöyle yapıyoruz.
Solumda oturan bir tane var.
Attım abi, buyur. Telefonu da şöyle vereyim.
Biriniz şarkı açıyor, tamam mı? Biz dans ediyoruz.
Ben vereyim mi şarkıyı?
Oğlum yere tam koydum.
Ver ver. İstediğini ver.
İsmail YK var abi istiyorsanız.
Dur araçları çeksenize şuradan.
İsmail YK var.
Bu eleman değil mi?
Bekle bekle alayım ben bekle.
Aldım.
Veriyorum abi şarkıyı o zaman.
Açayım mı İsmail YK?
Gelince şey diyeceksin bak.
Telefonu alayım ben. Telefonu.
Karılar bak şuradan gelecek birazdan de.
Aynen dans falan.
Tamam abi, siz saklanın o zaman orada.
Oğlum niye saklanayım oğlum? Burada oynayalım işte.
Gerçi doğru abi.
Aynen parti.
Parti kanka.
Parti kanka. Aç bakayım ne vereceksin şarkı.
Anlarsın ya.
<laughs> Ver bakayım şarkı ne vereceksin? Çok merak ettim oğlum senin şarkıları.
Hadi kanka burada boşuna mı dans ediyorsun?
Abi bir şey diyeceğim. Şimdi bu işi sonra yapsak <laughs> olur mu?
<laughs> Söyle. Heh.
Benim markete gitmem lazım. Anama sövüyorlar. Hissediyorum yani, kulağım çınlıyor.
Hayır şimdi gelmiyor mu oğlum sen arkadaşın?
Şu anda ufak bir işim var.
Hacı geliyor, onunla beraber ben oraya geçeyim. Biz partiliyorduk, kızlar gitti diyeyim. Sonra numaranızı verin. Dur abi, bu ne biçim şarkı, ben veriyorum dur.
Tamam tamam ben Alex bekle kapat kapat. Kapat kapat tamam tamam.
Oğlum sıkıntı yok.
Biz hacıyı alalım seni salalım.
Şimdi Alex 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 biz sana gerekli uyarıyı yaptık. Bir
Tamam abi.
Dur dur.
dahaki de
Hayır hayır.
Uyuşturucu krizine mi girdin lan?
uyarı daha sert olur.
Alex şimdi şöyle olacak. Hacı gelecek buraya.
Ne abi?
Biz Hacı ile konuşacağız. Sen gideceksin.
O da markete dahil ama abi.
Tamam onu ben markete getireceğim söz. Ben getireceğim onu.
Harbi mi diyorsun?
Evet ben getireceğim. Sıkıntı yok.
Tamam. Bir de silah ayarlar mısın abi lan?
Silah da olsan istiyor. <laughs> Silah göze.
Bir tane Browning'im var. Onu da nasıl aldım hatırlamıyorum.
Kardeşim olur mu öyle şey ya?
İstiyorsan kafayı ayarlayayım.
Vereyim arabayı bununla kaçın siz. Manyak mısın ya? Ne demek?
Harbi mi diyorsun abi?
Silah mı diyor?
Harbi mi diyorsun abi?
Lan siktir git şuradan. Adama bak ya, silah ayarlar mısın diyor bir de ya.
Oğlum biz cephanelik bekliyoruz.
Adam elinde silah var.
Mustafa lan diyorlar ya.
La silah bırak silah çünkü adam gelir bir anda.
Bu uyuşturucu satan eleman değil mi ya?
Evet evet.
Evet evet o.
Oğlum bu
Silah bırakın da.
Sen kimdin abi, çıkaramadım.
kadar
Sen dua et, senle biraz antrenman yapmışlar bu
çıkarmam mı lazım?
Yok tanıyamadım da yani.
arada. Çok güzel şeylerden kaçtım bugün.
Gerek yok tanımana.
Ama şey ya böyle stili falan güzel yani.
Tamam abi.
Nerede bu hacı?
Sağ olasın abi. Allah konum attım, bekliyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bunun arkadaşı mı açtı?
Alex, Alex senin yaşın kaç?
25.
Sen çok da gençsin.
Sen nerelisin lan?
Nasıl bayıldın öyle hızlı ya?
Ne oldu ki? Neyden bayıldım ki?
Dayanamadın, iki eğlenecektik. Ha?
Krize mrize girdim herhalde.
Ha.
He?
Ottan bilmiyorum ki ne oldu, hatırlamıyorum hiçbir şey.
Bir şey soracağım sana.
Ne abi?
Sen nerelisin Alex?
Ben buralıyım ya, doğma büyüme.
Ha, bir Tekirdağlı vibe aldım senden de neyse.
Dindar bir aileden çıktım. Yok yok, Tekirdağlı puş Sami ya. O bizim dükkanda.
<laughs>
Öyle bir vibe aldım dedim ben de herhalde ondan sonra.
Yok yok.
Nerede lan bu hacı ya, gel artık.
Hacı amına koyayım, onun da arabası yok ki, neyle gelecekse artık. Koşuyordur hani herhalde.
Oğlum biz alaydık ya gidip onu.
Abi o salak gelene kadar amına koyayım akciğerleri erir, birbirine yapışır.
Sizin paranız falan hiç mi yok oğlum?
Abi bankamı açayım bak istiyorsan, vallahi 500 dolarım var.
Oo.
Aç lan.
Vallahi
Oğlum sen ot satmıyor
Aç lan.
500 dolarım var.
musun? Hiç mi satamadın şimdiye kadar?
Abi ben öyle büyük paket satmıyorum ki.
Aç lan.
Onlar
O telefon yok
Kalpa bu ya.
beni aşıyor.
telefondur. Bir paket satmadın hiç.
Kalpa abi.
Yok.
500 bin olmasın oğlum.
Bir dakika, paket sattım bir kere.
O parayı ne yaptın?
Maskeli bir tane elemana sattım. Aynen. Parayı uzaktan biri attı. Biri geldi teslim aldı gitti.
Ne yaptı? Yüzüne mi fırlattı parayı?
Parayı da eksik attı amına koyayım.
Ne güzel koyuyorsun sen öyle.
Ne abi?
Sürekli koyar mısın böyle?
Ne abi?
Dediğin şeye.
Neye?
Senin haber hakkında ne düşünüyorsun?
Ha, haber hakkında ne düşünüyorsun?
Haberi ben de hala görmek nasip olmadı ama biliyor musun? Telefon alamadım bir türlü.
Ya üstünde fazla telefon yok mu oğlum aranızda?
Dün sabah saatlerinde yaşanan olaydı.
Abi biz telefoncu muyuz üstünde? <laughs> Yedek taşı.
Yedekte taşıyın oğlum
Senin adın
Vallahi abi.
Allah verir.
neydi?
Alex Bishop kimlik bırakayım istiyorsanız abi. 300 dolara
Onun şey diyor.
Yok bırakma oğlum kalsın.
kiralayayım benim kimliği. Adam vurun, istediğinizi yapın kimlikle benim.
He, dur.
<laughs>
Oğlum sen psikopat mısın amına?
<laughs>
Vallahi para atacaksanız okey.
Zaten hastaneden çıkarken veriyorlar ya. Birikmiştir bunda ama.
Kimlik kiralanır abi. Benim otelde bir 3 tane daha var benim kimlikten.
Oğlum bu habercilere ben de haber çıkartayım lan bari.
Diyor ki yapılan aramada üzerinde yasa dışı maddeyle geçiren şahsın
MF diyor.
Yalan amına koyayım ya yalan.
ne kadar ceza aldığı bilinmiyor. Ne kadar ceza aldın Alex?
İşte diyorum ya, şu sana mı anlattıydım Sarılı abi.
Hı hı.
Adamlara iki paket verdim, kaçtım tüydüm sonra.
Ha.
Onlar kafayı çekti, ben de koştum kaçtım.
İyi yapmışsın lan. MF ne alaka ya?
MF herhalde, ben yanlış bir isim dedim.
MF şey. Polis memuru. Polis memurunun şeyi ya. Nasıl ismi?
Ha, olabilir bak.
Aha. Sivile çıkan MF diyor ne?
Oğlum bu hacı gelemeyecek galiba lan.
Hacı vuruldu herhalde, o salak da hastaneden çıkamıyor yine.
Bir daha ara.
Dur.
Arayayım abi.
Kaldır elini. Vereyim numara şey.
Gelmeyecekse biz seni bırakalım.
Allah iyi olur da bizimkiler beni artık markete alır mı almaz mı bilmiyorum.
Bu ne lan?
Hangisi abi?
Al telefon.
Yüzünde milyon tane var.
Abi onlar hızma.
Kızma.
<laughs>
Ha, bana öküz diyorlardı.
Kızma mı kızma mı? Sen öküz müsün?
Bir aralar. 300 dolara sırtımda gezdiriyordum milleti.
Tamam artık kuzusun oğlum, tamam mı?
Tamam abi, kabul. Arayayım şunu da.
Oğlum bu çocuğu var ya mum etmişler yazık ya.
Allah. Abi ya kafayı çekmiş.
Neredesin ipne?
Dur dur. Konum at geleyim falan yap.
Ha. Oğlum gelmiyor mu partiye?
Konum at geleyim yap ya ben geleyim falan yap böyle.
Abi ne diyeceğim?
Direkt mi düştü kafasına? Direği nasıl devirdiniz ya?
Biz bununla piercing açabiliyoruz mu abi, piercing deliği?
Hayır hayır, onu açma.
Yok abi, iğne lazım onun için.
Bununla açılmıyor mu? İğne mi lazım?
Ee,
Silah var, onunla delip açsak.
yok yok, intraket lazım.
Muş'ta.
Muştayla olur ya.
Yok yok beyler ben
Muş'ta da olabilir.
Peki dur. Çünkü
yok yok ben arkadaşa güzel bir şey yapacağım.
Dur oğlum dur, piercingçideyim amına koyacağım hacı, kapa şu telefonu.
Ha söyle, konumazsın lan.
Katana çıkar amına.
Atıyorum da gelmiyor.
Neredeymiş o?
Tamam tamam. Hacı'nın numarasını versen bana.
Direkt düşmüş kafasına.
Bekle bekle. Hacı'nın numarasını versen bana.
Dur vereyim abi.
Sonra seni bırakacağız biz, sıkıntı yok.
Tamam.
Aa Fırat, aklıma bir fikir geldi.
Bekle bekle.
Şey diyeyim, sen yemek yerken sıkıntı çekmiyor musun oğlum?
Fırat, aklıma bir fikir geldi.
Arada bir takılıyor da artık alıştım abi. Bir dakika, bu nerede amına koyayım?
Bak süper bir fikir.
Hah.
Ya.
Abi söylüyorum, 128
Evet.
17 69.
Bakın doğru mu söylüyor Switch bak.
Bakayım.
Bak abi buyur.
Fırat, aklıma bir fikir geldi.
Fırat abi.
Şimdi Alex kardeşim, bu hacı kızlara düşkün müdür?
Bir dakika abi, bir şeyler oluyor şu an.
Ha. Var mı kızdan?
Hah.
Kızla kandırırız.
Hayır, kızlara düşkün müdür onu diyorum.
Kim ben?
Hayır, hacı.
Hacı. Bilmiyorum ki hiç görüştü mü etti mi. Buyur abi, telefonu şöyle bıraktım.
Ha. Değil midir?
Fırat, aklıma bir fikir geldi.
Tamam mı gel. Biz seni bırakacağız gel.
Tamam abi.
Bu arkadaşı bu kadar şey yeter zaten uyarmışsınız bugün. Geri kalanı bizde.
Daha uyuyor gelmiyordum vallahi bu Sarılı abi getirdi beni.
Atlayın. Gel gel.
Tamam hadi. O zaman ne yapıyoruz? Hacı'yı arıyoruz değil mi? Hacı bizde Göktuğ.
Atla Göktuğ.
Hadi
Benim
Abi Hacı
gidelim.
sırtıma
nerededir biliyor musunuz?
Oğlum bir de
pusi kedi assalar ya.
Arka koltuğa geç arka.
Görebildim.
kıyafetleri düzelt la, bu kombin ne lan? Kipi gibi dolanıyorsun ortada ya.
Dur bekle.
Gideceksin.
Abi dünyada barış, sulhta barış.
Ha.
Lan.
Sana çok eğlenceli bir şey yaptıracağım ya.
Dur.
Abi bu hastanelik etmeyin de. Allah bak. O saat 45 geçe benim markete girmem lazım.
Fırat, hatta mısın?
Evet.
Evet. Aklıma bir fikir geldi.
Oğlum 45 geçeye daha çok var lan.
Onu
Onu yarına bırakacağız
Yok.
yarına bırakacağız Hacı Mevzusu.
Hacı mevzusunu.
Saat kaç ki şu an?
Hacı mevzusu yarına mı?
12.
Aynen.
Ah siktir, kaçırdık desene ya.
Ben de diyecektim ki tanıdık kızlardan bir tanesini aratalım şuraya gel.
Tamam sen benim